Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de fırında köfte patates yapacağım. Ben şöyle patateslerimi kesme aparatıyla güzel kestim. Kızartacağım. Burada domatesimiz, biberimiz var. E, köftemizi de ben yoğurdum, hazırladım. E, zaten malzemeler kısmında açıklamalarda malzemelerini yazacağım. E, bilindiği üzere aynı e, köfte harcını kullanarak e, soğan, yumurta, maydanoz, baharatlarını kullanarak köftemi de yaptım. Şimdi patateslerimizi kızartıp yemeğimizin yapımına başlıyoruz. Yağımız ısındı. Şöyle patateslerimi koyuyorum. Şöyle köftelerimizi de kızartıyoruz. Şöyle fazla kızartmıyoruz. Hemen şöyle çeviriyoruz. Bir rengi dönene kadar. Bir iki dakika hemen çevirip alıyoruz arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir sıra patates koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane köfte, bir domates, bir biber. Bu şekilde yemeğimizi hazırlıyoruz. Ben yemeğimin hepsini bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Yemeğimi hazırladım arkadaşlar. Borcam küçük geldiği için tepsiye tam aldı. Tepsiye koyduk. Şimdi üzerine salçalı sosunu yapıp fırına pişirmek için koyacağız. Şimdi yemeğimizin sosu için şöyle bir yemek kaşığı katı yağ ekliyorum. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Şöyle salçamızın kokusu gidene kadar kavuracağız. Kavrulan salçamıza suyunu ilave ediyoruz.
Bir çay kaşığı karabiber. Şöyle bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ilave ediyorum. Tuzunu da katacağım. Kaynayınca yemeğimizin üzerine sosumuzu döküp fırına vereceğiz. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Yemeğimizin üzerine sosumuzu şöyle döküyoruz bolca. iki yüz derece fırına pişirmeye koyuyoruz. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Pilavımız da hazır. Yemeğimizin yanına. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.